Hasta kadın mahpuslar serbest bırakılsın. sekiz Mart tüm dünyada işçilerin, emekçilerin ve kadınların fabrikalarda, işletmelerde, diğer çalışma alanlarında kötü koşullarda köle gibi çalıştırılırken bin sekiz yüz elli yedi yılında A B D'nin Washington şehrinde kadın dokuma işçilerinin bu azgın sömürüye karşı ayağa kalkışının tarihidir. Bu isyanı boğmak isteyenlerin kapıları kilitleyerek çıkardıkları yangında ölen yüz yirmi kadın işçinin isyanı, kadın özgürlük mücadelesini bugüne taşımış, kadınların toplumsal, ulusal, sınıfsal, cinsel sömürüye karşı hep birlikte bugüne getirdikleri mücadelenin sönmeyen fitilini ateşlemiştir. Kadınların özgürlük yolunda ilerleyişleri hala ve hayatın her alanında şiddet kullanılarak engellenmeye çalışılmaktadır. Hapishanelerde kadın mahpuslara yönelik mahpus haklarına aykırı uygulamalar ve cinsiyet ayrımcılığı bu şiddetin bir parçası durumundadır. Hapiste kadın olmak, genel sorunlar çok daha ağırlaştıran uygulamalara maruz kalmak anlamına gelmektedir. Militarizmin kendisini en bariz dayattığı mekanlardan biri olan hapishanelerde toplumsal cinsiyet ayrımcılığı çok daha ağır bir şekilde kendisini göstermekte, kadınlara ve L G B T İ artılara yönelik hak ihlalleri artarak sürmektedir. Derneğimize yapılan başvurular, çıplak arama, tecavüz tehditleri, koğuş ve odaların aranması sırasında özel hayatın ihlal edilmesi yanında kadınların özel beslenme, hijyen, pet ve benzeri ihtiyaçlarının karşılanmasında yaşanan sorunlar ile hasta kadın mahpusların hastanelere sevkleri, muayene ve tedavileri sırasında cinsel kimlikleri nedeniyle karşılaştıkları sorunların da devam ettiğini göstermektedir. Cinsiyet ayrımcılığına dayalı uygulamalara son verilmesini ve özel gereksinimlerinin karşılanmasını isteyen kadın mahpuslar aynı zamanda cinsel kimliklerine yönelik saldırıların durdurulmasını, tedavi sağlık haklarına yönelik ihlallerin önlenmesini istemektedirler. Derneğimizin tespitlerine göre Türkiye hapishanelerinde en az altmış bir ağır hasta kadın mahpus bulunmaktadır. Marmara Bölgesi hapishanelerinde de bu sayı en az otuz sekizdir. Ve hapishanelere göre dağılımı şöyledir. Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nde on yedi, Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi'nde on üç, Kandıra bir ve iki nolu F tip hapishanelerinde üç, Bursa Yenişehir Kadın Kapalı Hapishanesi'nde iki, Bolu F tipi ve Düzce T tipi hapishanelerinde üç şeklindedir.
Bu hafta dört yüz altmış yedi F oturmasında Marmara Bölgesi hapishanelerinde tutulan otuz ağır hasta kadın mahpustan beşinin durumunu sizlerle paylaşacağız. Fatma Tokmak, Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Ağır kalp hastası, iki kalp kapakçığı yerine yapay kapakçık takılmıştır. Mide ve tansiyon hastasıdır. Tüm vücudunu kaplayan varisleri vardır. Süreyya Bulut, Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Kafasında şarapnel parçası bulunmaktadır. Ameliyat edilmesi gerekiyor ama riskli olduğu için ameliyatı yapılamıyor. Zaman zaman ağrıları şiddetli ve acılar içerisinde kalıyor. Bir gözü görme fonksiyonu yitirmiş, aynı zamanda Wernicke-Korsakoff hastasıdır. Gülistan Akdoğ, Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Sırtında kist vardır. Sol bacağı dizinden kesilmiş, protez kullanmaktadır. Hazine Alçı, Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Ateşli silahla yaralanma sonucu sağ bacağına dizden kalçaya kadar platin takılmış olup kalça kemiği parçalandığı için iki bin yılından bu yana iç protezle yaşamını sürdürmektedir. Mesude Pehlivan halen Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Mesude Pehlivan mide kanseri, lenf tüberkülozu ve akciğer hastalıkları ile yaşamını sürdürmeye çalışmaktadır. Bizler insan hakları savunucuları ve hapishane komisyonu olarak tüm kadın mahpusların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Hasta kadın mahpuslar, özellikle ağır ve kronik hastalığı olanlar, engelli, yatalak, çocuklu kadın mahpusların derhal serbest bırakılması için yetkilileri göreve çağırıyoruz. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Hasta kadın mahpuslar serbest bırakılsın. Tedavi hakkı önündeki tüm engeller kaldırılsın. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.